Evet, tekrar sizlerle birlikteyiz değerli dostlar. Çocuk ve Biz programımız devam ediyor. Sizler de yayınımıza telefonla katılabilirsiniz. 0312 alan koduyla 341 20 40 söz vermenin önemi üzerinde konuşmaya, sohbetimize devam ediyoruz. Şimdi hocam İsra suresi 34. ayeti kerimede Rabbimiz verdiğiniz sözü yerine getirin. Çünkü verilen söz sorumluluğu gerektirir demekte.
Evet.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise söz vermek borç gibidir.
Evet.
Nasıl insan borcunu ödemek için titizlenmesi gerekiyorsa aynı şekilde verdiğiniz söz de üzerinize vecibe olarak, sorumluluk olarak yazılmış. Dolayısıyla onu ödemeniz gerekiyor. Bazı insanlar hayatta nasıl borçlarına sahip çıkmıyorlar ve borçlarını ödemek konusunda titizlenmiyorlar ve ödemiyorlarsa demek ki söz vermekle alakalı da böyle bir durum söz konusu olabiliyor. Bu da zaaflarımızdan olsa gerek. Birinci bölümde münafıklık alameti olduğundan bahsettiniz ve söz vermeyen kişilerin özelliklerinden genel olarak bahsettiniz.
Evet.
Röportajlarımızı da dinledik. Bunun hayat boyu her an, bir hanımefendi öyle dedi. Bunun her an hayat boyu söz vermekle ilgili durumlarla karşılaştığımızı söyledi. Birazdan ben de biraz değinmek istiyorum. Toparlarsak birinci bölümü de neler söyleyeceksiniz?
Evet. Şimdi ben şöyle düşünüyorum kızım. Uyku bizim ihtiyacımız mı?
Evet.
İhtiyacımız. Normal uykumuzu aldıktan sonra insanlarla olan ilişkilerimiz sırasında doğru hareket etmek.
Evet.
Bizim esas ana hedefimiz bu olmalı.
Evet.
Şimdi ben çok duyuyorum.
Hı hı.
Bu camilerde de heyecanla gaza getiriyorlar insanları. İşte filanca yatsı abdestiyle sabah namazında kılmıştır şeklinde.
Şeklinde.
Ben Peygamber Efendimizin hiç böyle yaptığını hatırlamıyorum.
Hı hı.
Yok böyle bir şey. Sahabelerden de böyle bir örnekler var mı yok mu ayrı konu. Esasında
Bunlar istisnai, kişiye özel.
kişiye kişiye özel durumlardı.
Peygamberimizin hayatında yok.
Ha şimdi Peygamberimizin hayatında başka bir şey var. Peygamber Efendimizin hayatında Hudeybiye anlaşmasında sözde durma var. Mesela üç tane olay var. Birisini bir söyleyelim önce.
Buyurun.
Ebu Basir isimli bir anlaşma var. Mesela öyle bir anlaşma ki bu.
Müslümanların aleyhine gibi.
Müslümanların aleyhine gibi Müslümanlardan Medine'den Mekke'ye giden olursa geri vermeyecekler.
Evet.
Ama Mekke'den Medine'ye gelen olursa, birisi Müslüman olup da gelirse geriye iade edilecek.
Evet.
Allah Allah, ne kadar mantıksız bir şey bu gibi akla gelebilir. Neyse,
Ama çok stratejik.
Peygamber Efendimiz bunu imzaladı. Sahabenin Yani böyle muhalefetine rağmen, yani muhalif görünmelerine rağmen diyelim.
Muhalefetine rağmen. Evet, evet.
Ondan sonra bunu imzaladı. Sonra Ebu Basir isimli bir zat Müslüman oldu. Çıktı geldi.
Evet.
Çıktı geldi. Ne olacak şimdi? Medine'ye çıktı geldi.
Geri iade etmeleri lazım.
Geri iade etmeleri lazım. Ya nasıl olsa geldi. Kimsenin haberi mi olacak? Nereye gitti? Nereden bilecekler?
Evet. Değil.
Bilen birisi var.
Allah biliyor.
Allahü Teala o kadar.
Ve söz verildi o insanlara.
Yani çünkü söz iki kişi arasında değildir sadece.
Hı.
Veya iki grup arasında değildir. Sözün bir şahidi vardır.
Evet, Allah şahit oluyor.
Allah şahittir. Yani bu söz eğitimi bu.
Evet. Çok güzel.
Değil mi?
Evet.
Bunu çocuklarımıza bunu anlatabilmek. Ben o bakımdan şunu çok arzu ediyorum. Peygamberimizin hayatını bu şekilde anlatalım biz. Bu vakayı anlatalım.
Evet.
Ebu Basir çok gönülsüz gitti geriye. Olmaz dedi, sözümüzde duracağız. Yani Ebu Basir'i öldürseler ne olur?
Şehit olurdu. Şehit olurdu.
Var mı kayıp?
Yok.
Yani bir kaybı var mı?
Dünyevi olarak kayıp var.
Ya daha çok, daha kazançlı olacak. Ya bir de öldürürlerse beni şimdi bana neler yaparlar neler falan.
Hı hı.
Yok öyle bir şey. Söz verildi, geriye gidecektir o kadar. Ve
Ölümden korkup sonunu sayan diye bir şiir var.
geriye gidilecek.
Sonunu saymıyor.
Sonuç ne oldu biliyor musun kızım?
Evet.
Anlaşmayı kendileri feshetmeyi arzu ettiler Mekkeliler.
Baktılar Müslümanlar sözünde duruyor.
Sözünde duruyor ve sözde durduktan sonra Ebu Basir kalkıp da Mekke'ye gitmedi. Nereye giderse gitsin. Peygamber Efendimiz iade etti. Almadı onu. Ondan sonra takip edecek hali var yok ya.
Evet. Evet.
Arkasından çölde o işi yok da gittin mi gitmedin mi? Onu takip edecek.
Evet.
O da başka bir yere gitti. Orada bir karargah kurdu. Diğer Müslüman olanlar orada oldu. Ondan sonra da kervan geldikçe onlara aralarında anlaşamadılar. Ondan sonra dediler ki ya biz rahatsız oluyoruz bu işten. Bu işi biz bu anlaşmayı feshedelim.
Evet.
Şimdi nereden nereye?
Hı hı.
Nereden nereye? Dolayısıyla mesela Ebu Cendel isimli yine bir sahabe, o da Süheyl bin Amr'ın Mekke reisinin oğlu Müslüman oldu, geldi.
Hı hı.
Aynı şekilde Peygamber Efendimiz onu iade etti geriye.
Evet.
O kadar. Geriye iade edince yani Peygamber Efendimiz sözünde durmuş oldu ve Mekkeliler için de bir ibret midir bu?
Evet. Evet.
Yani Siz öyle bir insan olacaksınız ki sadece dostlarınız değil, düşmanlarınız da sizi takdir edecekler.
Evet, çok güzel.
Değil mi?
Hı hı.
O kadar. Yani biz düşmanlarımız da bizi takdir etsinler diye yapmıyoruz.
Evet.
Biz söz verdik.
Yani onay için yapmıyoruz. Allah'ın şahit olduğunu bilerek ve bizim üzerimize bu konuda sorumluluk düştüğünü bilinciyle yerine getiriyoruz. Ama düşmanımız bizi takdir eder ya da etmez. Onların takdirine ihtiyacımız yok. Ama ederse böyle bir yönümüzden dolayı etmiştir diyebiliriz. Değil mi?
Evet, tabii. Şimdi biz bir şey söyleyeceksin ama buradan bir yere gitmek istiyorum.
Buyurun. Hı hı.
Biz peki bu olayı bir vesileyle belki çocuklara anlattık veya anlatmadık.
Evet.
Peki çocuklarımıza eğitimi nasıl vereceğiz?
Evet.
Mesela burada şimdi herhangi bir konu olduğu zaman insanlar arasında ilişkiler veya çizgi film seyretti, sözünde duran durmayan bir şey gördü, çocuk gördü.
Hı hı.
Bunun üzerinde bu olayları anlatacağız işte. Bu olayları anlatacağız.
Evet.
Ondan sonra bak Peygamber Efendimiz.
Yani şöyle mi baba?
Evet.
Şimdi bu anlattığınız olay mesela işte Ebu Basir,
Basir.
Hazreti Ebu Besir ile ilgili bir olay var. Bu olayı mesela akşam yemekte ya da oturduğumuz aile meclisinde alacağız, bu olayı anlatacağız. Sonra da bu olayı anlattıktan sonra da buradan nasıl bir ders çıkardık, neler oldu, bunu enine boyuna konuşup sonra da günlük hayatımıza nasıl uygularız'a belki getirebiliriz. Yani böyle bir ders havasından ziyade sohbet havasında kendiliğinden zaten sohbetlerimiz böyle geçerse o zaman bu sözde durma eğitimi olmuş olur, değil mi?
Evet. Tabii, tabii. Yani ne yapıyoruz? Bu fırsat eğitimi diyoruz biz buna.
Evet.
Yani bir fırsat çıktı.
Hı hı.
Ortaya bu olaylarla çok karşılaşırız. Bunu mesela komşumuzla olan bir ilişkiye şahit olduysa çocuk.
Evet.
Ya, biz bunu örnekleriyle anlatabiliriz.
Hı hı.
Gerekirse burada bizim hatamız olduysa bu hatayı telafi etmeye çalışırız.
Evet.
Yoksa komşumuz üzerinden dedikodu yapmaya kalktığımız zaman biz bir güzel bir şeyi canlandıracağız, eğitim vereceğiz derken başka bir yanlışı da yapmış olabiliriz.
Evet.
Yani biz böyle bir duruma girmemeliyiz. Tehlikeli bir nokta burası.
Hı hı.
Çünkü insanların dedikodusunu yapmak.
Evet.
Bunu biz yaparsak hoş bir eğitim olmaz.
Yani karşıdakinin eksiğinden ders çıkararak eğitim vermeye kalkmak yerine
Kendi mesela kendi hayatımızdan bu olabilir.
kendi hayatımızdan.
Mesela insanlar gerçekten bunun, ben şöyle diyorum, baştan belki biraz Öfkeli gibi hareket ettik ama bizim biraz sitem ettik.
Sitem ettik biraz. Yakışmadı mı acaba?
Ben şöyle diye düşünüyorum bunu. Bizim toplum bazı şeylerin farkında değil.
Farkında olmadığı için, konunun önemini onu bu kadar belki bilmediği için değil mi?
Bilmediği için. Bunda bizler sorumluyuz.
Hı hı.
Bunda din görevlileri sorumlu.
Evet.
Yani şimdi birilerine de böyle hemen yüklenmeye dilim varmıyor ama doğru din anlatılmıyor.
Algısı.
Çünkü ben memleketimde elmaların çürüklerini kasanın altına koymanın mahsurlarını, sıkıntılarını anlattığım zaman dışarıda gelip de ya takdirlerini belirten, biz bu kadar olduğunu bilmiyorduk bunu diyen insanlar var.
Hı, ne güzel.
Yani bazı şeyleri gerçekten insanlar bilmiyor. Mesela biz faizi de işledik. Faizin şeytan çarpması gibi olduğunu, yani kıyamet gününde insanlar kabirlerinden, oldukları yerden
Hı hı. Hı hı.
dirilirken şeytan çarpmış gibi kalkacaklar. Ayet bu.
Evet.
Bakara suresindeki bir ayet. Bu anlatılamadı.
Hı hı.
Dolayısıyla Müslümanlar faiz bataklığındalar.
Maalesef.
Faiz bataklığındalar. Müslümanlar yalan bataklığındalar. Müslümanlar söz vermeme, sözde durmama bataklığındalar. Bunun farkında olmalılar. İşte biz bu farkı çocuklarımıza anlatabilmeliyiz.
Evet. Evet.
Çocuklarımıza küçük yaştan itibaren.
Evet.
Bu da nasıl olacak?
Hı hı.
Bu da zamanınız olacak.
Evet. Şimdi tabii şöyle bir yönü de var baba. Onu da biraz uyarmadan geçmek istemiyorum. Şimdi 0-6 yaşında hani karakter eğitiminden bahsediyoruz. 0-6 yaşında bazı şeylerin temelini atmaya devam ediyoruz. Ancak 0-6 yaşında çocuklar sözde durmanın önemini anlayamazlar.
Evet.
Yani bunu kavram olarak çok soyut gelir bu.
Evet.
Ne yaparız biz ama? Biz çocuğa hani temel atıyoruz ya, tohum atıyoruz ya, ne yaparız? Basit basit örneklerle kendimiz hayatımızda mesela çocuğumuza şu saatte seni şuraya götüreceğiz dedik.
Evet.
Günlük hayatta basit şeyler söyledik. Şu saatte seni şuraya götüreceğiz dedik. O saat geldiği zaman onu yerine götürerek çocuğa davranış eğitimi veririz. Yani ben sözümü söz ver anne der mesela çocuk ya da söz ver, anneler söz ver der. Çocuk büyükler gibi bunu anlamaz. Ama çocuk oradaki davranışın mantığını anlar.
Yani onu hisseder. Onun temeli atılır. Annem bana bir saatte şunu yapmak için söz verdi ve bana onu yerine getirdi. Bazen anneler şöyle yapıyorlar, bu yüzden bunun altını çiziyorum. Gittiğimiz yerde, gezmeye gittiğimiz yerde söz ver bana, güzel duracaksın.
Evet.
Çocuk da söz diyor mesela, söz diyor ama gittiği yerde yaramazlık yapıyor eğer şeyse, hareketli davranıyor. Annesine verdiği sözün tam tersi davranıyor. Bu neyi gösteriyor? Çocuğun burada söz vermenin mantığını anlamadığını gösteriyor ve yaşına uygun olmadığını gösteriyor. Bu yüzden de bu yaşlardaki çocuklara, 6 yaş öncesindeki çocuklara söz verdirmeyelim.
Heh.
Biz söz veririz ve sözümüzde dururuz ama çocuklara söz verdirmeyiz.
Sözümüzde dururuz.
Bunun altını çizelim. Ama ilkokul döneminde, yani 7 yaşından sonra, 7 yaş çok eşiktir ve çok önemlidir. Çocuğun iyiyi ve doğruyu ayırt ettiği yaşlardır. Bu yüzden de ilkokul yılları temel ahlaki ilkelerin oturduğu, yalan söylemek, dürüstlük eğitimi, sözde durmak, güzel olan davranışları takdir etmek, arkadaşının yerine kendisini koymak gibi güzel ahlaki ilkelerin, davranışların oturduğu ve çocuğun bunu nispeten anladığı yıllardır. Ama daha tam anlamıyla anlamış değildir. Bunu da unutmayalım. Yani tam anlamıyla soyut bir konu olduğu için bu konu 12 yaşından sonra çocuk bunu daha iyi anlar. Bütün aslında konuların genel olarak ahlaki ilkelerin her şeyin neticesini biz 12 yaşından sonra almaya başlarız. O zaman daha çok anlamaya başlar çocuk. Hepsi ama tohumlar yavaş yavaş fidan olmaya başlar ve yavaş yavaş ortaya çıkar. Dolayısıyla çocuğu eğitirken bunu göz ardı etmeyelim. İlkokul yıllarında ama biz mesela şunu çok rahat bir şekilde yaparız. Arkadaşıyla çocuğunuz sözleşti. Bir yere gidecek.
Evet.
Sözleşti. Sonra size de söyledi. Anne ben yarın işte saat 5'te arkadaşımla top oynamaya çıkacağım. Sonra da çıkmadı. Oğlum sen hani arkadaşınla top oynamaya sözleşmemiş miydin? Randevu vermedin mi? Hadi bakalım. Anne öylesine konuşmuştuk. Onu bir öğren. Öylesine mi konuştunuz yoksa gerçekten söz verdiniz mi? Fırsat eğitimi dediğiniz hani demin. Bu. Sonra gerçekten ciddi bir şekilde grupla sözleştilerse çocuğunuzu orada teşvik edin. Söz verdiğini yerine getirmesi noktasında. Bu da söz verme eğitimiyle alakalı bir boyutudur. Yani günlük konuşmalarda gençlere de ben bunu mesela bu şekilde yapıyorum. Yani gençlerle konuşmalarımızda bir şey söyledikleri zaman söz verdilerse yerine getirmeleriyle ilgili teşvik etmeye çalışıyorum orada. Şöyle bir boyutu da var baba söz vermenin, bilmiyorum katılacak mısınız? Şimdi çok ilkeli, çok ahlaki boyutta, çok böyle yetiştirmeye çalıştığınız çocuklarda şöyle bir yanılgı olabiliyor. Yanılgı demeyelim belki buna ama her şeyi çok ciddiye alıyorlar.
Evet.
Yani karşıdaki insan öylesine söylüyor ama bu söz gibi algılıyor ve hayal kırıklığı yaşıyor. Bu hayal kırıklığının önüne geçmek için belki orada konuşmaları ayırt etmesini sağlamak. Öylesine konuşmalar, ciddi konuşmalar. Eğer öylesine konuşulanı da üzerine alıp çok ciddiye alıyorsa orada bir uyarıyı hak ediyor çocuğumuz demektir.
Evet. Şimdi ben bir soru sorayım bu konuşmalar üzerine. Mesela 0-6 yaş çocuğu yani sözün diyelim ki ciddiyetini fark etmiyor.
Evet.
Arzu ediyoruz ki anneler çocuklarından söz almamalı.
Evet.
Peki yaramazlık diyelim ki ya da annenin hoşlanmadığı bir durumu yapacak. O zaman nasıl uyarmalı çocuğu mesela? Hadi bakalım.
Ha, gittiği yerde mi?
Tabii yani giderken
Yani söz verdirerek, konuşarak bunu sağlaması biraz zor.
yani o zaman şöyle olabilir değil mi? Yani söz ver. Veriyor musun, vermiyor musun? Tarzında değil. Ben bugün biz işte amcanlara gidiyoruz.
Uyarmak.
Amcanlara gittiğimiz zaman bugün yani çok dağınık oynamanızdan hoşlanmıyorum. Yani o konuda dikkatli olacağına da inanıyorum. Yani bu şekilde herhalde söylenirse değil mi?
Evet.
Yani o insanlara bu şekilde söylenirse çocuklara, çocuklar bizim istediğimiz tarzda davranmazlarsa fazla suçluluk psikolojisine de girmezler.
Evet.
Yani öyle şimdi sözünde durmadın var. Mesela ya hakikaten söz verdim sözümde durmadım diye bir çocuk suçluluk psikolojisine girmesi var.
Evet.
O zaman çocuklar bu gerek yalan konusunda, gerek sözde durma konusunda bazı şeyleri tam algılayamayabilirler.
Evet. Hı hı.
Bunun ehemmiyetinin çocuğun bilmesi mümkün değildir.
Evet.
Yaşı icabı. O zaman bu mümkün mertebe bir istek tarzında.
Hı hı.
Ben yani hem işte yengen hasta, evet,
Pratik olarak orada şunu yapabiliriz baba mesela. Yani gideceğimiz yerle ilgili ayrıntılı bilgi verebiliriz. Orada şu eşyalar var, şunlar var, şunlar var. Koşarak, elinize yemek alarak, işte ekmek alarak gezmeni vesaire gibi şeyleri belli uyarılarda bulundunuz. Uyardınız. Çok söz verdirmeden sonra gittiniz oraya. Çocuk uyarılarınızı dikkate almadı. Bir ara yanına gidip kulağına fısıldayarak burada gezmede olduğumuz için seni mahcup etmek istemiyorum. Bunun üzerinde durmuyorum ama şu anda hoşuma gitmiyor bu şekilde koşman deyip biraz göz yumulabilir.
Evet.
Eve geldi ama orada göz yumma derken de çocuğun çok fazla eşyalara, etrafa zarar vermesini takip etmek gerekiyor. Annenin bırakmaması gerekiyor. Kontrol altında olduğunu çocuk hissederse bir müddet sonra şey yapar zaten. Bırakır yani annenin dediği noktaya gelir çocuk. Sonra eve geldiğimiz zaman tekrar onun üzerinde çocuğu suçlamadan konuşmak bir eğitimdir. Yani bana göre bu şekilde. Yani cezalandırmadan, suçlamadan çocuğu.
Evet. Şimdi bu eğitim boyutunun bir de okul tarafı var. Azıcık da ona girelim son dakikalarda.
Evet. Eğitimcilerle ilgili boyutu değil mi baba?
Eğitimcilerle ilgili bu hani ben de o meslekten geldiğim ve hani bir noktada öğrencilik hayatımızda olduğu için biliyorum.
Evet.
Öğretmenlerin bir kısmı sözünde durmayabiliyor.
Evet.
Bilhassa öğrencilerin en çok merak ettiği konular yazılı sonuçlarıdır. Yani notlarını öğrenmek isterler.
Hı hı.
Bazı öğretmenlerin prensibi yoktur. Prensibi yoktur. Veyahut da bazıları da şöyle derler. Önümüzdeki hafta işte salı günkü derste notlarınızı okuyacağım.
Evet.
Hiç umurunda değil öğretmenin. Olabilir, mazeretiniz vardır, hastasınız, yetiştiremediniz. Daha derse girer girmez.
Hı hı.
Çocuklar bugün size ben notların sonuçlarını söylemeyi söz vermiştim ama işte yetiştiremedim.
Yetiştiremedim. Özür dilerim.
Bunu söylediğiniz zaman mesele bitmiştir.
Yüzleşmeniz orada değil mi?
Ha şimdi ne yaptınız? Bir öğretmen olarak çocuklara eğitim verdiniz.
Evet.
Hiç umurunuzda değil, aldırmıyoruz. Öğretmenim sus!
Hı hı.
İşiniz gücünüz not. Şimdi bazı insanlar kendi suçlarını karşıdakine gürültü yaparak bastırmaya kalkarlar.
Evet.
Bu ta kafirlerin şey metodudur yani esasında.
Demagoji.
Peygamber Efendimiz'e Kur'an'ı susturmak için gürültü yapmaları.
Evet.
Kur'an sesinin duyulmaması için gürültü yapmamaları gibi. Yani gürültü yaparak karşıdaki insanları bastırma, buna gerek yok. Söz verdiyseniz sözünüzde duracaksınız.
Hı hı.
Yani bu eğitimi vermiş olacaksınız.
Evet.
Şöyle bunu şundan dolayı diyorum. Güçlüler, güçlü olanlar, mesela öğretmen güçlüdür, anne baba güçlüdür, yönetici güçlüdür.
Hı hı.
Dolayısıyla zayıflara karşı onlar haklarını savunmaya istedikleri zaman bastırma metoduyla nasıl olsa gücü var.
Evet.
Susturmak suretiyle onlara ses çıkartmazlar.
Evet.
Bu böyle olmaması lazım. İşte seyyidül kavmi.
Demokrasi de böyle gider elden.
Evet, şimdi ne yapılması lazım? Siz onların hizmetçisiniz. Anne baba çocukların hizmetçisi değil mi?
Hizmetçisi.
Adeta böyledir yani.
Böyle yöneticiler milletin hizmetçisidir. Böyle görüldüğü zaman siz topluma faydalı olabilirsiniz. O gücü kullandığınız zaman güç zehirlenmesi olur. Güç zehirlenmesinin olduğu yerde de isyan çığlıkları vardır.
Evet.
Yani bunu da unutmayalım.
Hı hı.
O zaman ondan sonra da anlaşamazsınız. İşte şekilde olduğu gibi, dünyada Müslümanların perişan durumunda olduğu gibi çekişmeler, kavgalar, sürtüşmeler alabildiğine gider.
Hı hı. Evet.
Şimdi çok enteresan kızım, şaştım kaldım. Peygamber Efendimiz bir hadislerinde
Hı hı.
kıyamet gününde bir bayrak dalgalanır. Allah Allah. Bayrak. O bayrak birini temsil eder. O da kimmiş biliyor musun? Sözünde durmayan.
Ay çok kötü.
Evet.
Evet.
Sözünde durmayan bir Allah Allah bir işaret var. Bir bayrak var.
Hmm.
Ondan sonra kimin için bu?
Hı hı.
Sözünde durmayan için.
Evet.
Biz bu ruhla Müslümanlığı anladığımız zaman, insan ilişkilerini anladığımız zaman o zaman en mükemmel eğitimi çocuklarımıza veririz.
Hı hı.
Hep bahsettik. Şöyle çocuğuyla o biraz önceki senin anlattığın o noktalarda anne bir şeyler yapacak, uyaracak vesaire. Bunu nasıl uyaracak? Zaman ayırırsa uyaracak.
Evet.
Bizim en büyük sıkıntılarımızdan birisi çocuklarımıza, öğrencilerimize zaman ayıramamak. Biz adeta artık onlar için varız.
Evet. Hı hı.
Biz onlar için varız. Biz şimdi şu anda toplum için varız. Bunu düşünürsek, bunu hesaplarsak o zaman topluma faydalı olabiliriz.
Evet. Peki, Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Değerli dostlar, programımızın sonuna geldik. Yarın sizlerle tekrar görüşme ümidi ve duasıyla yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.